Şimdi bir tanesi var, çıkmış demiş ki bana ip yolluyorlar. Demek istiyorlar ki seni asacağız. Hoca asmak diyor. Bunların atasporu diyor. Ben şimdi sana atasporumuzu söyleyeyim. Bizim atasporumuz Yunan'ı denize dökmektir. Bizim atasporumuz işgal ettiği topraklardan İngiliz'i temizlemektir. Bizim atasporumuz yedi düveli titretip, maşalarını inletip, Çankaya Köşkü'nde kahvesini yudumlarken onları seyretmektir. Sana ip yollayacakmışız. Biz sana ip yollasak boynunda ipi takacak yer mi kalmış? Senin boynunda İngiliz'in ipi zaten duruyor. Boynunda yer mi var? Bunlar var ya, Allah'ın ipine sarılın diye diye milleti Amerika'nın ipine sarıltan adamlar. Başka bir tanesi çıkmış soysuz diyor tırnak içinde. Bizim buralarda kime soysuz denir biliyor musunuz? Atasına ihanet edene soysuz denir. Babasına ihanet edene soysuz denir. Yediği kaba tükürene soysuz oğlu soysuz denir. Siz soysuz arıyorsanız soylu dediklerinizde arayın. Tarihte bilmiyorlar ya da çok iyi bilip çarptırıyorlar. Atatürk hiç kimseyi hoca olduğu için asmamıştır. Atatürk hiç kimseyi hocalık yaptığı için de asmamıştır. Bilakis Atatürk hocalarla dua ederek meclis açmıştır. Atatürk hoca kılığında İngiliz ajanlığı, Yunan uşaklığı yapanları asmıştır. Ben olayım, ben de 40 defa diriltir, 50 defa asar sallandırırım.